otuz yıldır otuz beş ülkede yirmi iki ayrı dilde bu eğitimi yapıyoruz ve sadece müzakere teknikleri eğitimi veriyoruz. Müthiş bir potansiyelimiz var katılımcılarımız. Bu bizim için inanılmaz bir kaynak. Özellikle açık eğitimlerde çok gördüğüm bir şey. İnanılmaz bir etkileşim ortamı yaratıyoruz. Çok farklı sektörlerden, çok farklı geçmişlerden, fonksiyonlardan gelen insanlar bir şey oluyor, bir sihir oluyor. Özellikle açık eğitimlerde birbirleriyle bir etkileşime giriyorlar. Birbirlerinden çok şey öğreniyorlar. Karşı tarafında, yani masanın öbür tarafında oturmanın ne olduğunu görüyorlar. En son e, açık eğitimimde katılımcılardan bir tanesi satın almacı bana dedi ki, ya keşke bütün satıcılarımız şu eğitimi alsa. Birbirlerinden öğreniyorlar. Bizden de öğreniyorlar, birbirlerinden de öğreniyorlar. Bir de metodoloji olarak iyi yaptığımız şey, yaparak, yaşayarak öğrenmeyi sonuna kadar kullanıyoruz. Katılımcılar teoriyi dinleyip uyguladıklarında sonuç aldıklarını görüyorlar ve bu müthiş ikna edici oluyor.